Aile konusu önemli olunca aileden sorumlu bakanlık kurulduysa, bana kalırsa bağımlılıkla mücadele ya da bağımlılıkla savaş bakanlığı kurulmalı.
Evet. Şimdi o zaman ben sözün burasında çok da beklettik. Bir konuğumuz daha var. Onu da alalım. Gerçek ismini kullanmayacağız bu yayında. Kendisinin Umut diyeceğiz kendisine. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Akşamlar, merhabalar.
Merhaba. Tabii şu anki hayatına bir olumsuz etkisi olmasını biz de istemeyiz. O yüzden sırtı dönük olarak görecek izleyicilerimiz. Zaten biz hani kim olduğundan çok ne yaptığına, başına ne geldiğine ona odaklanmak isteriz. Bize anlatır mısınız? Siz nasıl bıraktınız, nasıl başladınız, nasıl bıraktığınızı ben merak ediyorum.
Nasıl bıraktım? Güzel bir soru. Sorgulamaya başladım. Hani beni bu maddeye iten şey nedir?
Hı hı.
Kullandığım şeyleri neden kullanıyorum? Yani bu soruları sormaya başladım sürekli kendime.
Hı hı.
Ondan sonra psikolojik destek almaya başladım. Çok önemli bir şey. Bu Eyüp Sultan'da Hazreti Ka'b Camii var. Orada bir insana dokunma merkezi var. Oraya gidip insanlarla tanıştım. Hani benden daha kötü durumda olan insanları gördüm. Onları görünce ben de çok etkilendim.
Evet.
Hani ben vazgeçilmez değil yani umudumu kaybetmemiştim.
Hı hı.
Yani uyuşturucu kullanan insanlarda genelde böyle bir şey oluyor.
Evet.
Kendinden vazgeçme hissi oluyor. Yani benden
Camiye gidince ne değişti? Yani ne gördünüz orada? Onu da bize bir anlatır mısınız?
yani camiye gittiğimde şöyle bir şey yaşamıştım ben. O çok etkili olmuştu benim uyuşturucuyu bırakmamda. Orada belli günlerde duş hizmeti veriyorlar. Bir de kalan evsizlere, evde yaşayan insanlara.
Hı hı.
Bunun yanında iç çamaşırı, çorap, bu tarz eşyalar veriyorlar.
Yani yardımda bulunuyorlardı.
Ya,
Giydiriyorlar, banyo
Giydiriyorlar.
evet, ben de
yaptırıyorlar,
Hı hı.
gönüllü olarak
bedava banyo vesaire yaptırıyorlar.
Evet.
ben de oraya gönüllü yardım için gittim. Yani işte duş alacak kişilere havlu veriyorum, temiz çamaşırı veriyorum. O görev bendeydi. Çorap bitmişti. Biri geldi çorap istedi. Dedim ki çorap kalmadı maalesef.
Hı hı.
Abi dedi giyilmiş de olur dedi. Hani hava dedi çok sıcak.
Hı
Ben dedi giyilmiş çoraba bile razıyım dedi. Bana lütfen dedi giyilmiş bir çorap ayarlayın dedi. Yani çöpe falan bak dedi.
hı.
Yani bu insan uyuşturucu kullanıyordu ve bunu gördükten sonra dedim ki yani ben dedim uyuşturucuya dedim devam edersem benim de dedim sonum bu. Yani ben dedim böyle bir hayat yaşamak istemiyorum. Bu örneği gördüğüm için çok etkili oldu bende. Ondan sonra direkt uyuşturucuyu bırakmaya karar verdim. Çünkü orada kendime değer vermeye başladım.
Aslında Mustafa Bey kardeşim nasıl bıraktın diye sordu ama ben tersinden niçin başladın diye soracağım.
Hı hı. Hı hı. Niçin başladın tabii.
Yani orası önemli herhalde, biraz daha da bu gençler nasıl başlıyorlar, niçin başlıyorlar?
Hı hı.
Umut, niçin başlamıştın? Kaç yaşında başladın?
Ben 15 yaşında başladım. Yani bir 15 yıl kadar da kullanmıyorum.
Çok da gençmiş.
Şu an 30 yaşındayım.
Şu an kaç yaşındasınız?
30 yaşındayım.
Ha, 15 yıl oluyor demek.
Niye? Arkadaş mı götürdü? Ne yaptı?
İlkokuldan bir arkadaşımla bir Luna Park'a gitmiştik eğlenmek için. O arada onun diğer arkadaşları geldi. Yanımda birden çıkarttılar işte bu nedir? İşte uyuşturucu, ismini söylemeyeyim.
Hı hı.
Hayır dedim. Bir oldu, iki oldu. Ondan sonra denemeye başladım. Ben de hoşuma gitti. Öyle devam etti. Yani bir arkadaş her şeyi değiştirebiliyor.
Yani bir şekilde arkadaşla ulaşmış belli,
Çevre,
Arkadaş kurbanı
değil mi?
evet.
tabii tabii.
Böyle parklarda mı, özellikle parklarda mı satıyorlar?
Siz ne dersiniz?
Yani gençlerin yoğun dolaştığı, takıldığı yerlerde biraz da böyle göstere göstere satış yapılıyor.
Yoğun.
Hani ilgisi çeksin, acaba bu nedir diye düşünsün.
Hı hı.
Zararsız bir şey olduğunu bizi görüp idrak etsin tarzında bir düşünceyle Luna Parklarda.
Şimdi hocam burada benim Umut kardeşimizin anlattığından şöyle bir şey. Umut kardeşim devam edersiniz. Kusura bakmayın. Anladığımız şey şu. Biz haberini yapıyoruz ya hocam. Tabii sizin de hani burada söyleyeceklerinizi merak ediyorum. Arkadaşla geliyor. Yani arkadaş olarak geliyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Yani sağına soluna kim arkadaşım, kim düşmanım, onu bir ayırt etmek lazım.
Evet.
Bak arkadaşla geldi diyor. Siz de sordunuz ya parkta mı? Çok normal bir şey değil mi? Değil mi Umut kardeşimiz? Yani çok normal bir şeymiş gibi, sıradan bir şeymiş gibi geliyor ki aslında hiç anormal bir şey yani.
Tabii.
Değil mi?
Evet, yani bu tamamen masum bir şey. Yani bak biz senin arkadaşınız, biz de yapıyoruz. Biz de bir yanlış görüyor musun? Bir zararımız var mı? Yok diyorlar böyle. Zaten 15 yaşındaki bir çocuğu kandırmanız çok kolay. Şu an uyuşturucu kullanımı yaşı gerçekten çok düştü.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben oturduğum çevrede de görüyorum. Gençlik kötü yola doğru gidiyor. Yani bu
Beyzade Bey'e geçmeden ben bir soru daha sorabilir miyim?
Zaten siz sorun da ara verelim, biraz devam edeceğiz bu konuya.
Bir şey daha soracağım.
Size söz veririm.
Bu arada aileyi ne zaman terk ettiniz?
ben aileyi 20 yaşında terk ettim. Çünkü uyuşturucuyla aile aynı anda gitmiyor. İster istemez yalan söyleme ihtiyacı duyuyorsun.
Hı.
İşte bir şeyleri saklama ihtiyacı duyuyorsun. Bu da aile hayatını etkiliyor.
Zarar vermeye başlıyorsun.
İster istemez uzaklaşmak istiyorsun ailenden.
Hiç zarar vermeyi iyi düşündünüz mü o dönemde ailenize?
Yani ben aileme zarar vermeyi düşünmedim. O noktaya hiç gelmedim.
Hı hı.
Kendimi frenliyordum. Maneviyatım biraz yüksekti. Herhalde o yüzden şey yaptım. Ama normalde çevremde çok duyuyordum aileye zarar verme, şiddet gösterme.
Ha, güzel. Evet.